Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Lenovo TB-7305F ve normal modelini unutulmuş Gmail hesabını nasıl sıfırlarız? Bunun hakkında bir video çekiyoruz. Tabletimize bir baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir unutulmuş desen kilidi var. Desen kilidinin haricinde unutulmuş bir Gmail hesabı da olabilirdi. Tabletimizi sıfırladığımız zaman bu Gmail hesabını da bilmiyor olabilirler. Biz bunu nasıl bilgisayar üzerinden sıfırlarız? Bunun hakkında bir video çekiyoruz. Öncelikle tabletimizi kapatalım. Bundan sonraki işlemleri bilgisayar üzerinden devam edeceğiz. Arkadaşlar, dosyaları önce internetten indirmemiz gerekiyor. Vermiş olduğum linklerden öncelikle Smartphone Flash Tool yazılımını indirmeniz lazım. Adresimizi ben buraya tekrardan yazıyorum. spflashtool.com, buraya girdik. Burada Windows versiyonu seçiyoruz. İndirmemiz gereken sürüm 1924 olabilir. Bunu tıklayın, indirin bu şekilde. Ana sayfaya tekrar geliyoruz. Home, ana sayfa. Burada Driver Auto Install. Bunu tıklıyoruz. Bunu da indiriyoruz. İnmesini bekliyorum. Bu şekilde indi. İnmiş dosyalarımızı WinRAR gibi zip çıkarma programını kullanarak dizine çıkartıyoruz. Burada install, buna tıklıyoruz. Bir kez çalıştırıyoruz. Bizim bilgisayarda kurulu olduğu için hızlı bir şekilde kurdu. Sizde kurulu değilse biraz yavaş olacak. Hatta ben kaldırayım, baştan yükleyeyim. Tekrar çalıştırdım. Bakın şu anda yükledi. Sürücüleri kurmamız bu şekilde. Daha sonra yine WinRAR yardımıyla buna da sağ tıklıyoruz. Klasöre çıkar diyoruz. Klasöre çıkardığımız Smartphone Flash Tool yazılımını Flash Tool Exe'yi tıklayarak çalıştırıyoruz.
Arkadaşlar burada Close diyerek vermiş olduğum Scatter dosyasını öncelikle zip dosyasını dizine çıkartıyoruz. TB 7305F alt tire S1 şeklinde bir dizin çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu dizinin içerisine giriyoruz. Burada MT6580 Android Scatter dosyası var. Bunu seçiyoruz. Burada Format All artı Download. Buna tıklıyoruz. Daha sonra Download diyoruz. Bu işlem tabletimiz kapalı. Kapalı iken USB kablosunu tablete bağlıyoruz ve işlemin bitmesini bekliyoruz. Evet, yükleme işlemimiz başladı. Bu işlem tahmini olarak 4-5 dakika sürecektir. Ben videoyu şu anda durduruyorum. Evet arkadaşlar, %90 oranda tamamlandı. Tahmini 3 dakika geçmiş. Evet, yükleme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Daha sonra format kısmına tıklıyoruz. Burada manuel format flash, bunu seçiyoruz. Komut satırlarına yazacağınız şeyleri ben size vereceğim. Buraya yazmanız gereken değerler bunlar. Bu değerleri aşağıda ben yazacağım size. Daha sonra Start diyoruz. Tabletimizin USB kablosunu bir kez çıkartıp takıyoruz. Bu işlem çok kısa sürecek.
Karından gibi mesela 3 kazanacağına 1,5 kazanır.
Evet, işlemimiz tamamlandı. Son olarak tabletimizi yükleme modundan çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de tableti bir kez USB'sini çıkartıp tekrar takın. Şarj logosunu gördüğümüzde işlemimiz başarıyla tamamlanmış olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi şarj logosu da çıktı. İşlemimiz şu anda başarılı. Bundan sonraki işlemleri tablet üzerinden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tabletimiz açılıyor şu anda. Desen kilidimiz olmayacak. Bunun haricinde Gmail hesabı olmayacak. Çünkü tüm işlemlerimiz fabrikasyon durumda. Evet arkadaşlar, tabletimiz açıldı. Buradan dilimizi Türkçe'ye çekelim. Evet, başlat dedim. Lenovo'nun lisans sözleşmesi çıktı. Kabul et dedim bunu. Bakın burada atla var. Eğer FRP yani Gmail hesabını sıfırlamamış olsaydık burada internete bağlanıp bizden Gmail hesabına girmemizi isteyecekti. Şu anda atla mevcut. Atlaya tıkladım. Tarih, saat bilgilerini girmemizi istiyor. Şifre girmemizi istiyor. Ben bunları hep atla diyorum. Klasik modu seçtim ben. Evet arkadaşlar, tabletimiz şu anda kullanıma hazır. Android 9 sürümü olması lazım. Bakalım hemen. Evet, Android 9 TB-7305F model bir tablet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.